Taner, sana günaydın hediyesi yolluyorum. Hazır mısın?
Neymiş günaydın hediyesi? Şey mi? Jumbo karides mi? Kalkan gönderdi aynen. Bravo. Bebeğim kalkan gönderdi, adamsın. Ya Damla benim bu Instagram aç, açsana bir ya.
Canım, konuşuyorum Ali ile.
E, e tamam da Ali Ali nasıl aç?
Halledecekmiş.
<laughs> Ali nasıl açtıracak? Instagram.
Yani iletmiş işte birilerine, bilmiyorum ki.
Ya bak sana açık ve net söyleyeyim. Bu Instagram'da beni çok kıskanan bir orospu çocuğu var. Bu beni gerçekten çok kıskanıyor ve bu beni kıskandığı için bu Instagram bir türlü açılmıyor yani.
Dur açılsın da hemen mavi tik alacağız sana, bekle.
Damla bu gece bana bir tane İsveçli kız yazdı. Akşam yanına geleyim dedi. Ama ben de seni aldatmak istemiyorum yani gerçekten. Çünkü sana karşı duygusalım yani.
Çok dümencisin.
O zaman Gari'ye söyleyeyim ki Gari gelmesin yani. Hiç boş yere değil mi?
Ay.
Çünkü benim kalbim sana karşı atıyor yani. Başkasını sevmiyorum ben. Bu arada altı star'a gidiyoruz.
Kesin öyle.
Canım altı star olunca ne oluyor?
Altı star bakıyorum.
beş star yani beş yıldızlı otel mi oluyor?
Yani yirmi bin fasulye alırsan altı star oluyorsun.
E ne oluyor altı star? altı yıldızlı otel, altın kaplamalı otel mi oluyor yani? Ne oluyor bu?
Yani iyi fasulye toplamış oluyorsun.
C J gene kalkan gönderdi. Arkadaşlar Damla'yla platonik bir aşk yaşıyoruz. Böyle sanaldan seviyoruz birbirimizi. Ama o yanıma geldiğinde ona söz verdim. Sadece sarılıp uyuyacağım onun yanında. Çünkü o yaramazlık yapmayacağım. Damla da dedi ki tamam dedi, sadece sarılıp uyuyacaksan dedi. Sıkıntı yok yanına. Sıkıntı yok dedi. Sıkıntı yok dedi, yanına gelirim dedi. <laughs> Damla çamaşırları yıkıyorum ya bu arada. Baksana çamaşırları yıkıyorum.
Kıyamam.
Göstereyim sana. Çamaşır.
Göster bakayım doğru mu yıkıyorsun?
Vallahi makine durdu. Aa, çamaşırları yıkıyorum baksana hep. Çamaşırları bugün yoğunuz. Evi temizledim. Filan filan. Görüyor musun?
Ellerine sağlık.
Bak çamaşırları da buraya astım. Görüyor musun canım? Yani artık bu da demek oluyor ki gerçekten efendi düzgün bir aile çocuğu oldum.
Evlenmek için.
Aynen evlilik için uygun bir erkek adayı oldum.
Evet.
Çünkü artık çamaşır yıkamaya başladım. Çamaşır yıkadığım için gerçekten artık evlenilecek bir erkek oldum. O yüzden dolayı sıfır dokuz yüz altılardan beni aramanıza gerek yok. Beni bulmanız için artık yani sağa sola böyle saçma yerlere telefonumu koymama gerek yok. Zaten talibim Damla. O yüzden dolayı Damla için artık yeşil ışık verdi Damla bana. Çünkü artık çamaşırları yıkıyorum, bulaşıkları yıkıyorum. Ev erkeği olduğum için Damla da beni çok seviyor. Öyle değil mi Damla?
Doğru. Seviyorum.
Aynen. Damla için tertemiz yaptım buraları. Görüyor musun bak? Temizledim her yeri.
Aferin. Ellerine sağlık.
Gerçekten temizledim senin için. Evet, sarımsak var bak. Senin için sarımsak aldım. Bu sarımsakları sana yedireceğim gelince. Ama <laughs> Sarımsak aldım. Sarımsak çorbası yapacağım sana. Bir de yanında karidesleri, karidesleri de sarımsak çorbasının içine atacağım. Karides ilk geldiğin gece sana en romantik yemeğimi yapacağım. O da sarımsaklı karides çorbası. Yani bunu yedikten sonra bana aşık olmaman imkansız gibi bir şey.
Gerizekalısın.
Gerçekten bana aşık olacak bu kız arkadaşlar. Sarımsaklı karides çorbasını Damla Gram'a yedirdikten sonra Damla Gram yani zaten afrodizyak etkisi yaratacak ve afrodizyak etkisinden sonra Damla o gece afrodizyak etkisi yaratacak.
Ne etkisi ne etkisi?
Ve bu etkiyi Damla gördük bu etkiyi Damla gördükten sonra zaten Damla yani <laughs> uçacak. <laughs> Ya Damla süs biber aldım baksana sana.
Yesene bir tane benim için.
Vallahi Damla bunu yarışma için sakladım da şarjım bitiyor. Ama sen dediysen senin için yerim yani. Ne oldu yani ayıpsın o kadar o kadar kalkan gönderdim.
Hadi ye bir tane. Oo, afiyet olsun. Acı mı?
Çok acı. Uuu. Ya. Oo çok yandı. İyi mi bunda?
Ye.
Çok yandı be. Uuu. Yedim. Yedim vallahi hepsini. Ne olur.
Afiyet olsun.
Damla için yerim anasını satayım. Yeter ki Damla istesin.
Afiyet olsun.
Onun için bir tane daha yiyeceğim hatta şimdi Damla için. Hem de Damla senin için en büyüğünü yiyeceğim.
Gebereceksin yavaş gebereceksin.
Ulan ağzım.
Yavaş ye.
Uuu, yandı.
Su iç.
Çok pis yandı bebeğim aşkım. Acaba bu be yarak çok kötü oldum be. Aman aman. Yandım. Oo. Oo.
Taner bak yukarıdan ne diyorlar?
Çok sıcakmış ya.